Geleneksel Motor Kulübü toplantısı iftar programına hoş geldiniz efendim. Buyurun.
Efendim hoş geldiniz. Nereden geliyordunuz?
Gümüşhane.
Gümüşhane'den.
Siz?
Biz Trabzon'dan biraz yakından geliyoruz.
Kısaca etkinliği hakkında bilgi.
Ee, burada motosiklet camiasının, Karadeniz bölgesindeki motosiklet camiasının her sene düzenli olarak yaptığı iftar organizasyonundayız şu anda. Hoş geldiniz bu arada. Ee, siz de efendim. İnşallah güzel bir etkinlik olur.
Var ya, biz bunun alasını yaparız. Furkan, şundan bir çeksene beni ya.
Bu, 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 bu grubu toplamak çok zor.
Aynen, grubu toplamak zor oldu. Ha, merhabalar, hoş geldiniz. Gümüşhane Motosiklet Grup Başkanı İsmail Korkut ben. Ee, her sene düzenlenen geleneksel iftar yemeğine katılmış bulunmaktayız. Çevre illerimiz Giresun, Trabzon, Erzurum, Erzincan'dan gelen arkadaşlara da hoş geldin dileklerimi iletiyorum. Herkese hayırlı bayramlar şimdiden. Allah'a ısmarladık.
Bu organizasyonu düzenleyen herkese çok teşekkür ediyoruz. Bu güzel motosikletlerin yanında mest oluyoruz resmen. İyi akşamlar.
Evet, hep beraber burada kalabalık bir ortamda bütün motorlarla birlikteyiz. Motosikletin nasıl büyük bir sevda olduğunu görüyoruz. Motosiklet özellikle özgürlüğü bize hissettirdiği için bizler için büyük bir aşk, büyük bir sevda. Mutluyuz hani böyle burada birlikte olduğumuz için. Çünkü sadece şunu fark etmiyoruz, yani yalnız değilmişiz. Sadece biz tek başımıza değilmişiz. Kalabalık bir camiaymışız. Bunu görüyoruz. Böyle etkinlikler bize en çok bunu da gösteriyor. Ama biz neden motosikleti bu kadar çok seviyoruz? Çünkü bizim için motosiklet uzaklara gitmenin e, çok önemli bir e, adımı. Benim de yakın zamanda bir e, uzaklara gitmek için bir planım var. İnşallah e, başarabilirsem. Buradaki birçok arkadaşım da e, muhtemelen bunu e, arzu ediyor. Onlar da bunu istiyorlar. Burada birbirimizle e, karşılaştırma, fikir alışverişinde bulunma imkanı yakalıyoruz. Birlikte vakit geçirme imkanı yakalıyoruz. E, dertlerimizi konuşuyoruz, belki hedeflerimizi konuşuyoruz. O açıdan da çok mutluyuz. Böyle bir etkinliği düzenlediği için motosiklet kulüplerimize de teşekkür ediyoruz.
Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Böyle güzel mutlu günlerde her zaman beraber olmak dileğiyle. Gördüğünüz üzere hepsi birbirinden teknolojik makineler. Yalnız şöyle de bir şey var. Üç günlük dünyanın dördüncü gününü yaşatır.
Evet.
Teşekkürler. Ee, yani her sene yaptığımız bir iftar yemeği bu. Her sene e, Ramazan'ın ikinci haftası pazar günü yapıyoruz ama bu sene seçim dolayısıyla beraber e, son haftaya denk geldi. Ama yağmur da olsa keyifli. Keyifli. Her sene toplanıyoruz. Buraya kadar sürüyoruz. Arkadaşlar geliyor. Hepsiyle beraber e, eski tanışıklıklarımız da var. Mutlu oluyoruz. Keyif alıyoruz.